Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aziz dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, değerli dostlar, İlmihal dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Haccın vaciplerine geldik en son. Haccın vaciplerinden birincisi, şurada kalemimizi işaretleyelim. Sa'y etmek, bu bir. Değiştirelim. Sa'y etmek birincisi. Şimdi sa'y ile ilgili vaciplerini, sünnetlerini, genel bilgileri verdikten sonra diğer vaciplerine geçecek. Haccın bazı vacipleri var. Birincisi sa'y etmektir. Safa ile sa'y nedir? Safa ile Merve denilen iki tepe arasında 7 defa gidip gelmektir sa'y. Sa'y çalışma, gayret etmek anlamındadır aslında. Hani diyor ya velleyselil insan illa mâ sa'a, İnsan ancak sa'y ettiği, çalıştığı vardır. Burada da böyle bir çalışma, hani Hazreti Hacer annemiz gidip orada Hazreti İsmail için su arıyor ya, o çabası o anlamda yani. Safa ile Merve denilen iki tepe arasında 7 defa gidip gelmektir sa'i. Safa ile Merve arasındaki mesafeye, yani o mesafe değil de o yere diyelim, o mekana say edilen yer anlamına mesa denir. Mesa denir oraya da. Yani orası say dediğimiz şey o iki Safa ile Merve arasında gidip gelme. Bu bir saydır. O say alanına ise mesa denir. Mesa. Arapça tabii bu. Evet, şimdi bu say ile ilgili bir bilgi verdi. Şimdi diyor ki sa'yin sahih olmasının bazı şartları vardır. Ondan sonra sa'yin vacipleri, sünnetleri falan hep gelecek. Bir sa'y olmasının şartlarından bir tanesi sa'yin hac veya ümre için ihrama girdikten sonra yapılması. Yani ne hac ne ümre falan böyle bir say yapılmaz. Yani mesela ben şimdi gittim hacca, bir hac veya ümre yok. Kudum tavafı yaptım. Gerçi kudum tavafında hac var. Hac için gidiyoruz çünkü. Öyle bir niyetimiz yok. Mekke'ye gittim ziyaret için. Orada bir Kabe'yi kudum tavafı yaptım. Yani hac için değil. Ümre de yok. Ümre de yok. Ben orada tavaf yaptığım için sa'ya hemen gidip oradan tavaftan sonra bir de sa yapayım. Yok öyle bir şey yani. Mutlaka ne olması lazım? Hac veya ümre için ihrama girdikten sonra yapılması. İhrama girmeden önce yapılan say geçerli değildir. İhrama da girmemişim. Gitmişim orada direkt say yapıyorum, olmaz. Yani ibadet olmaz, spor olur. Spor olur. Ancak hac sayının ihramlı halde yapılması da şart değildir. Yani hac sayı bazen ihramsız yapılıyor. Hatta %90 şu anda ihramsız yapıyor. Çünkü nasıl? Arafat'tan geliyoruz. Şeytanı taşıyoruz orada. Hatırlarsanız gidenler bilir. Gitmeyenler daha çok anımsarlar. Geliyoruz işte Müzdelife'den yürüyerek orada akşamda yatsıyı cem ediyoruz. Sonra geliyoruz, biraz zor oluyor ama geliyoruz işte Cemarat'a, Mina'ya yani orada şeytanı taşlıyoruz.
Oradan sonra taş baş tıraş diyoruz ya. Taşı attık, sonra kurbanlarımız orada bizim adımıza vekaleten kesiliyor. Sonra orada tıraş oluyoruz, ihramları çıkarıyoruz. Ondan sonra otele geçiyoruz. Ne kaldı? Bizim birinci tehallül dediğimiz tehallül evvel gerçekleşti. Cinsel ilişki haricinde tüm hac yasakları bizim boynumuzdan çıktı. Artık dikişli elbise giyebilirim, efendime koku sürebilirim. Ondan sonra ağaç falan kesebilirim. Tabii kimse ağaç kestirmem ama hani normalde ağacı meyvesini ya da işte yaprağını falan koparmak bile hac ihramlı olan kişiye yasaktı ama bu vesileyle artık bunları yapabilirim. Sadece cinsel ilişki kaldı. Bu cinsel ilişki de ne zaman biter? Bu da işte tavaf yapıp say yaptıktan sonra bitecek. Buna da bir ziyaret tavafı diyoruz. İfaza tavafı. Bu tavafı da işte az önce hani dedim ya, biz saç baş tıraş yaptıktan sonra ihramı çıkardık, ihramları çıkardık. Normal elbisemizle tavaf yapacağız. İşte burada o normal elbisemizle tavaf yaptıktan sonra ihramsız bir şekilde sa'i de yapabiliriz. İşte diyor ki hac sa'yinin ihramlı halde yapılması da şart değildir. İhramdan çıktıktan sonra da yapılabilir. İşte bunun yapılma şekli budur. Yani bu şekilde yapılıyor orada. Şurası başlık olduğu için şurayı kırmızı yapabiliriz. Evet, hac ihrama giren kimse, şimdi onu söyleyecek sanırım, az önce anlattığımı söyleyecek. Hac sa'yını Arafat vakfesinden önce yaparsa, Arafat vakfesinden önce gitti bir sa'i yaptı, sonra bir tavaf yaptı pardon. Bu tavaftan sonra dedi ki ben de bir hac sa'yini yapayım ki bu sahihtir diyor. İhramlı olarak yapması gerekir. Bu takdirde ihramlı olması gerekiyor. Yani ihramsız zaten şey yapamaz. Arafat dönüşü ziyaret tavafından sonra yaparsa ihramsız olarak yapar. Sünnete uygun olan da budur. Demek ki bizim şimdi yaptığımız sünnete daha uygundur. Yani Arafat'tan geldik, birinci tahallülü yaptık, ihramlarımızı çıkarttık. Hatta dinleniyoruz. Diğer gün sabah, yani bayramın ikinci günü dinlenmiş bir şekilde sabah, tabii o gün çok aşırı yoğun olur. Çünkü bütün hüccac oraya gidecek. Bu üçüncü güne de ertelenebilir. Ancak İmam-ı Azam'ın içtihadına göre bayramın birinci ve ikinci, üçüncü günleri akşam namazına kadar yapılması vaciptir. Bu vacibi yerine getirmek için, yani kurban ne diyelim bir dem cezasına çarptırılmamak için o vakitte yapmak daha iyidir. Birinci gün belki ikinci gün biraz yoğun olur ama üçüncü gün ya da şey de takip edilebilir. Mesela bazı vakitler müsait oluyor. Mesela sabah namazından hemen sonra belki biraz daha esnek olur ya da belki orada kimse tasvip etmez ama hani eğer ben kalabalıkta yapamam derseniz öğlenin tam sıcağında oralar sakin olur biraz daha. Kimse o sıcağı göze almaz. Tabii siz de almazsınız, almayın bence. Çünkü oranın sıcağı çarpıyor. O saatler belki daha sakin olur.
Evet, ümre sayının ise, ümre sayi nasıl yapılır peki? Ümre tavafından sonra, ümre tavafı henüz tıraş olmadan önce ihramlı olarak yapılması vaciptir. Yani ümre sayinde tavafı bitirdik. Daha önceki derslerimizde anlatmıştık. Tavaf namazımızı gittik. Mümkünse Makam İbrahim'in arkasında kılacağız. Değilse de artık orada en yakın müsait bir yerde kılacağız. Ondan sonra Safa Merve tepesinde, Safa tepesinden başlıyoruz. Merve'ye doğru yol alıyoruz. Yani bu şekilde hemen tavaftan sonra yapmamız, ihramlı bir şekilde yapmamız gerekir. Tıraş olmadan önce. Zaten orada o şekilde yapılıyor. Yani bu tertibe göre. En son Safa'dan başladık. Merve'de 7. şavtımızı tamamladık. Orada ne yapıyoruz? Orada genelde hallak dediğimiz berberler oluyor. Ayaküstü böyle makas elinde sizin o ne diyelim tıraş vacibinizi yerine getirecek kadar orada size ayaküstü tıraş ediyorlar ve orada bir ücret alıyorlar sizden. Orada tıraş olabilirsiniz ya da gelir otelde tıraş olursunuz. Böylece ümrenizi tamamlamış olursunuz. Ümre tavafından sonra sağ yapmadan tıraş olan kimse, mesela gitti tavaf yaptı sonra hemen saçını tıraş ederse, sağ yapmadan tıraş olan kimse ihramdan çıkmış olur. O tıraşla ihramdan çıkmış oldu. Ne oldu? Tıraş olduktan sonra ihramsız olarak yapılan say sahihtir. Tıraş olduktan sonra, tıraş oldu ya, ihramsız olarak yapılan say sahihtir. Fakat vacip terk edildiği için burada ne yaptı? İhramdan, pardon tavaftan sonra, daha doğrusu saydan sonra tıraş olması gerekirdi. İşte o gitti hemen tavaftan sonra tıraş oldu. Bir vacibi terk ettiği için, terk edildiği için ceza kurbanı gerekir buna. Evet, ne dedik? Haccın sahih olmasının şartları. Birisi sahih bir ne dedik? Sa'yin hac veya ümre için ihrama girdikten sonra, yani ihrama girdikten sonra hac veya ümre için ihrama girildikten sonra yapılması. Bu bir. İkincisi sa'yin muteber bir tavaftan sonra yapılması. Yani geçerli diyelim. Muteber derken hani neyi kastediyorsun? Geçerli bir tavaf. Nasıl? Muteber tavaf ise cünüp, hayız ve nifas hallerinden temizlenmiş olarak yapılan tavaftır. Yani temiz bir şekilde yapılan, şartlarına uygun bir şekilde yapılan tavaftır. Tavaftan önce yapılan say sahih olmaz. Tavaftan önce gittim mesela ben yapayım. Daha tavaf yapmadan önce. Bak bu muteber değildir. O dolayısıyla bu sahih olmaz. Evet, üçüncü sahih olmasının, yani sa'yin sahih olmasının üçüncü şartı saye Safa'dan başlamak. Önce Safa, sonra Merve. Merve'den gelirsem ne olur onu da söylüyor. Safa'dan başlayıp Merve'de bitirmek. Peki Merve'den başlanacak olursa o şart geçerli olmaz. Yani o gidişimiz bir Safa'dan başlayacaktık ya. Safa'dan başlayıp Merve'den başladık. Merve'den geldik geldik Safa'ya vardık. Şurada bir daha şu gelişimiz bir olmadı. Buradan şimdi sıfırdan başladık. Buradan döndük, yeni bir oldu. Buradan geldik 2, gittik 3, geldik 4, gittik 5, geldik 6. Şurada Merve'de bitirdik 7.
Burada ne yapıyoruz? Tıraş olup evimize gidiyoruz, otele gidiyoruz. Merve'den başlanacak olursa o şart geçerli olmaz, iadesi gerekir. Yani onu daha sonunda 7'ye tekrar tamamlıyoruz. Evet, dördüncü sa'yin geçerli olmasının dördüncü şartı hac sa'yinin hac sa'yi ümre değil, hac ayları başladıktan sonra yapılması gerekir. Niye ümre değil? Çünkü ümre her yılın her zamanda yapılabilir. Hac aylarından önce hac için ihrama girmek caizdir. Mesela hac ayları başlamadan, yani Zilkade, Zilhicce değil mi? Zilkade ayından önce ben ihrama girebilir miyim? Hac aylarından önce ihrama girebilirim. Caizdir. Fakat hac ile ilgili diğer menasikin hac ayları başlamadan yapılması sahih değildir. Ya tamam da hac için ihrama girerim ama haccın tavafını, haccın sa'yini, haccın işte vakfesini falan yapamam. Sadece ihrama girebilirim. Diğer menasiki yapmak ancak hac aylarında yapılması gerekir. Evet, sa'yin vacipleri var bir de. Onu inşallah bir sonraki dersimizde yapmak üzere sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın kıymetli dostlar.